Merhabalar, Sorularla Büyüyoruz kitabının ikinci videosundayız. Çocuğun merakı nasıl korunur ve nasıl beslenir bölümünden konuşacağız. Aileleri gözlemlediğim zaman görüyorum ki maalesef aile ile çocuklar arasındaki konuşmalar genel olarak sohbet üzerinden değil, tek taraflı açıklama, öğretme, direktif verme ve bilgi alma üzerine gidiyor diyor yazar. Şekillendirmenin olduğu yerde koşullu sevgi vardır. Çünkü çocuğun iç dünyası yok sayılır. Bunun temel sebebi bir önceki bölümde belirttiğimiz gibi ailelerin çocuklarını geleceğe hazırlamak için onu şekillendirme çabası diyor. Peki konuştuk, konuştuk, konuştuk ve ikinci bölüme geldik. Çocuklar meraklı olsun diye onları ne yapacağız diye soruyor kitap ve hemen de cevabını veriyor. Çocuklara meraklı olmayı öğretmeye hiç gerek yok çünkü onlar zaten meraklı doğarlar. Ancak sonradan özgüveni düşürülen veya engellenen çocuk merak etmeyi bırakır. Amacımız onları meraklı yapmak değil, aslında olanı zedelememek olmalıdır. Öncelikle siz meraklıysanız çocuğunuzun da meraklı olma ihtimali çok yüksektir. Kitapta bir araştırmadan bahsediyor. 577 tane 5. sınıf öğrencisi ve aileleriyle bir araştırma yapacaklar şimdi. İlk önce öğretmenlerden her çocuğu merak konusunda değerlendirmelerini istiyorlar. Ve bu şekilde meraklı olan ve meraklı olmayan öğrencileri öğreniyorlar. Daha sonra bu öğrencilerin ailelerine bir form yolluyorlar. Her birinin formu aynı. Sonra o formu nasıl doldurduklarını değerlendiriyorlar. Aslında araştırma daha çok erkek çocuklarına ve babalarına bakıyor ama genel olarak çıkarım yapmak da mümkün. Peki meraklı çocuk yetiştiren ailelerin özellikleri nelerdir? Bu araştırmada bunun genel çerçevesini görüyoruz. Çocuğunda merakı öldürmeyen, aksine besleyen, onu şevklendiren ailelerin ortak özelliklerinde şunu görüyorlar. Çocukları kendilerine bağımlı yetiştirmiyorlar. Kontrolcü veya kısıtlayıcı olmuyorlar. Onların bireyselliğini destekliyorlar ve kesinlikle fiziksel ceza vermiyorlar. Çocuklarını kendilerinden izole etmiyor, daha eşitlikçi davranıyor ve onların alanlarına ve kararlarına müdahale etmiyorlar. Aileye bağımlı olmuyor çocuk çünkü meraklı bir çocuk aslında keşfetmek ister. Bir ormana gittiğinde yerdeki böceğe dokunmaya, o karınca yollarını takip etmeye, ağaçların o dokusuna dokunmaya, belki birkaç tane çiçek koparmaya, koklamaya çalışır ve bunu yapma etme denen çocuk değil de aslında merakı keşfetme özelliği beslenen çocuk yapacaktır ve bu da bağımsız bir çocuk yetiştirecek. Çocuk orada düşecek, bacağından yaralanacak, elleri kolları çizilecek. O gün düştüğünü hatırlayacak. Bir daha o yoldan geçerken düşmemeyi öğrenmiş olacak. Böylece o bağımsızlığı, o kontrol edebilme hissini de kendisinde barındırmış olacak. Kontrolcü ve kısıtlayıcı olmuyorlar. İşte yere düşebilir, Orada güvenli bir alan içerisinde, aile tabii ki o güvenliği sağlayacak. O güvenli alan içerisinde kendi gücünü denediği, kendi kararını verebildiği için daha bağımsız hissedecek. Bu daha bağımsız hissetme durumu nasıl olur? Ailenin belli koşullar, belli çerçeveler içerisinde çocuğa özgürlük sağlamasıyla olur. Ama diğer yandan çocuğun şahsına karşı olan güveninin beslenmediği, sürekli kısıtlanan, kıyaslanan ve desteklenmeyen çocukların ailelerin ortak özelliklerine bakılıyor. Bunların tam tersinin görüldüğünü görüyorlar. İşte bu çocuklar da bir noktadan sonra aslında soru sormayı ve sorgulamayı bırakıyorlar. Çocuk sorularına yanıt alamayınca soru sormayı ve dolayısıyla merak etmeyi bırakıyor. Hiçbir canlı hayatta enerjisini boşuna harcamaz. Bir de görünmeyen bir nedeni var. Aile çocukların sorunlarını dikkate almayıp yanıtlamayınca veya araştırma sürecine sokmayınca çocuk her soru sorduğunda reddedilmiş gibi hisseder. Zihinde bu düşünce yerleşir, yerleşir, yerleşir ve okulda da soru sormayan ve sorgulamayan bir kişi haline dönüşmeye başlar. Ve bu aslında bir domino etkisi yaratır. Çocuk ailede soru sorar ve ailede cevap alamaz. Soru soru sormamayı içselleştirir. Okula gider, okulda da soru sormamaya ve sorgulamamaya başlar ki bunu fark etmezlerse belki de okulda öğretmeninden soru sormayı ve sorgulamayı öğrenecek. Ama diyelim ki daha çekingen bir yapıda ve bunu soramayacak bir halde. O zaman bu çocuğun sorma ve sorgulama yetilerini kaybetmesine sebep olmuş olacağız. Ve bu işte lise, üniversite, çalışma hayatına kadar giden bir domino etkisi yaratacak ve oradaki sorgulamayı biz kaçırmış olacağız. Çünkü zihinde şöyle bir düşünce gelişiyor. Soru sorarsan reddedilirsin. Ailede bir cevap alamadı, reddedildi ve bunu içselleştirdi. İleride okula gidince de aynı davranışı gösterecek. Çünkü soru sorarsan reddedilirsini içselleştirdi ve bu ondan bir düşünce olmaya başladı artık. Bu çocuklar kendilerini güvende hissetmek için soru sormayı ve merak etmeyi bırakacaklar. Halbuki neydi? Çocuklar her zaman soru sorar ve her zaman merak ederler. Peki biz ne yapmalıyız? Bu mekanizmayı bozmamamız yeterli aslında. Olana dokunmayacaksın, bir hasar yaratmayacaksın. Çocuğun sorularına cevap vereceksin ve bunu gerçekten içtenlikle ve merak ederek yaparsan başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece ilgili bir sohbet bu merakın celbedilmesinde ve devam ettirilmesinde yeterli. Peki çocuğunuz meraklı olduğunda ne oluyor?
Burada çok güzel bir araştırma var. Hemen ondan bahsetmek, okumak istiyorum. Üst, orta ve düşük gelirli 7 aylık bebeği olan 42 aile seçiliyor ve 2,5 yıl boyunca onları izliyorlar. Toplam 1300 saatlik ses kayıtları incelenip bilimsel süzgeçten geçiyor ve analiz ortalama 6 yıl sürüyor. Analizlerin sonuçları çok net diyor. Yoksul ailelerin çocukları 3 yaşına kadar yaklaşık 15 milyon kelime duyarken varlıklı ailelerin çocukları 45 milyon kelime duyuyor. Burada tabii biraz sosyoekonomik yapıya da değinmiş. Aralarındaki fark 30 milyon kelime, bakın fark edersiniz. Bu çocuklarla konuştuğunuzda %86 ile %98 oranında ebeveynlerle aynı kelimeleri aynı oranda konuştuklarını görüyorlar. Yani çocuk hangi ortamdaysa, ailesi hangi kelimeleri kullanıyorsa genel olarak o kelimeleri duyduğu için o kelimeleri kullanma eğiliminde oluyor. Bir çocuk 3 yaşına kadar 45 milyon kelimeyle muhatap olurken diğeri 15 milyon kelimeyle muhatap oluyor ve arada 30 milyonluk bir açık var. Bu ne demek aslında? Bir aile daha az konuşuyor, duygularını daha az ifade ediyor ve o açığı kapatamıyor demek. Diğer taraftaki ailede bu açığı kapatabiliyor. Hatta belki de daha fazlasını veriyor ve çocuk o noktada kendini daha iyi ifade eder hale gelebiliyor. Ve her kelime gerçek hayatta bir şeyle bağlantı oluşturmamızı sağladığı için bu 45 milyonluk kelime kullanımına denk gelen çocuk, böyle bir hayatın içinde doğan çocuk o kavramlarla daha iyi bir zihinsel şema oluşturabiliyor. Hayatı daha iyi kavrayabilecek potansiyeli oluşturuyorlar aslında o noktada ona. Şöyle iki tane tamirci düşünün. Bir tanesinin elinde sadece tornavida var. Diğerinin elinde de tamir çantası var ve o çantanın içerisinde ona lazım olabilecek her türlü alet, edevat var. Sadece tornavidası olan tamirci sadece vida ile ilgili sorunları çözecek. Ama evde her türlü sorun olabilir. Lavabo patlamış olabilir, klozet kapağı kırılmış olabilir, doğalgaz bozulmuş olabilir ve bunlar için çok farklı aletlere ihtiyacımız olabilir. Ama elimizde sadece vida varsa bunları tamir edemeyeceğimiz anlamına geliyor ve bu bizim hayat kalitemizi etkileyecek bir şey. Ama elimizde bir alet çantası varsa evin belki de %90'lık ihtiyacını karşılayacağız demektir. Kelimelerde böyleler işte. Çantamızda ne kadar çok kelime olursa ve onları günlük hayatımızda ne kadar çok kullanırsak çocuğun o ruhsal doyumunu o kadar fazla desteklemiş olacağız. Kitabın adı Sorularla Büyüyoruz. Fakat bu sorularla büyüyoruz'u aslında sorularla büyütüyoruz olarak algılamış olabiliriz. Ama büyüyoruz, büyümek hepimiz için geçerli bir kavram. Öğreniyoruz. Öğrenmek hala hepimiz için geçerli bir kavram. Bir önceki videomda da söylediğim gibi Bunu sadece çocuklar için yapmayacağız. Bunu kendi kişisel gelişimimiz için yapacağız. Bunu kendi hayat düsturumuz haline getireceğiz. Ondan sonra çocuklarımız da bunlardan beslenecekler. Üçüncü videoda, bu kitabın son videosunda görüşmek üzere.